Peki Engin Hocam'a hemen dönüyorum. Engin Hocam, şimdi mühendisliklerle ilgili şunu söyleyebilirim. Geçen yıllara göre daha iyi soru sayımız. Biz şimdi ritmi tutuyoruz hani hangi alanlara doğru ilgi var diye. Fakat genellikle iş konusunda kaygıları var arkadaşlarımın. İşsiz mi kalınıyor acaba gibi bir durum var. Şimdi siz de İstanbul Atlas Üniversitesi olarak hangi bölümleri açtınız? Bu bölümleri açarken etüt ettiniz mi? Önümüzdeki dönemi aslında biz bu ekrandan hep diyoruz ki geleceği mühendisler şekillendiriyor diyoruz.
Evet, evet.
Bunları nasıl planladınız? Hangi bölümlere ne kadar öğrenci alacaksınız? Öyle bir toparlayarak başlayalım.
Evet, teşekkür ederim. Bizim mühendislik bölümlerimiz, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi içerisinde konumlanmış bulunmakta. Bilgisayar Mühendisliği bölümümüz var. Bunun yanında Yazılım Mühendisliği bölümümüz var, İngilizce. Endüstri Mühendisliği bölümümüz İngilizce. Moleküler Biyoloji ve Genetik hocamın alanı, o kendisi daha detaylı bilgileri verecektir. Yine İngilizce. Ayrıca iç mimarlık alanında da Şebnem hocam daha o konuda detaylı bilgileri verecektir. İç mimarlık bölümümüz var. Tabii bu bölümleri açarken kontenjanları da önemli bu bölümlerimizin. Biz bunları 40'la sınırlı tuttuk ki kaliteli bir noktada eğitim verebilmek adına. Bu konuda bölümlerimizi de açarken ciddi bir araştırma yaptık ve bu araştırmalarımızın sonucunda özellikle teknolojik alanlarda ileri açabilecek, önünü açabilecek mühendislik programlarının açılmasına özen göstermiş bulunmaktayız.
İngilizce açmışsınız çoğunu. Tabii artık diyoruz biz hani İngilizceyi bilmeden mezun olursanız yandınız diyoruz üniversiteden.
Evet, evet.
İkinci dili de eklemek lazım.
Kesinlikle ikinci dilde eklemlediğimiz bölümlerimiz var. Şu anda bizim üniversitemizde 22 programımız var. Bu dönem, bu yıl içerisinde 11 program, yeni programımız var ve bu 11 programın hemen hemen tamamına yakın 9 programımızı İngilizce olarak açtık. Ve genelde de üniversitedeki tüm programlarımızın %50'si İngilizce. Hatta psikoloji, ebelik gibi bölümlerde ise ikinci dil, biraz önce de bahsettiğiniz gibi gündemimize geldi. İspanyolca ve ebelik tarafında ise, sağlık bilimleri tarafında ise, hemşirelik tarafında ise Almanca ikinci dil olarak eğitim vermekte.
Evet, yani dil konusunu mühendisler, tüm bölümler ama mühendisler de ikinci dili edinerek mezun olmaya özen göstersinler, çabalasınlar.
Ayrıca tabii bir de diğer Türkçe olan bölümlerimizde de ciddi bir İngilizce altyapısıyla, İngilizce ders altyapısıyla ilerliyorlar.
Zaten konuşarak mezun ediyorsunuz.
Orada da evet, kesinlikle orada da öğrencilerimizi ciddi olarak yabancı dile, özellikle İngilizceye maruz bırakıyoruz.
Evet, maruz bırakıyoruz. Güzel bir cümle oldu hocam.
Evet, kesinlikle maruz bırakıyoruz ki bu kapsamda da kendi dillerinde geliştirme fırsatlarını edinsinler diye.
<laughs>